Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Hemen başlıyoruz sevgili dostlar. Bakalım. Evet, geçmiş gelecek etkisi bağlantısını göstermiş. Burada geçmişte yaşadıklarımızın üzerinden bir hırslanma söz konusu olarak gösteriyor. Fakat motivasyonunu yüksek tutmakta fayda var sevgili dostlar. Ee, öncelikle ikilemlerde kalınmış olduğunu gösteriyor burada. Bireysellikte bu söz konusu sevgili dostlar. Ee, bireysellik nedir? Kendinize ait olan duygu ve düşüncelerinizi ortaya koymak ve bunları ortaya koyduğunuzda tek başınıza kendi işlerinizi halletmek. Bundan dolayı ikilemlerde kalıyorsunuz. Evet, benim aklımdaki kişiyle ilgili bir takım beraberliğim, paylaşımlarım söz konusu ama ben neden onun da benim başıma açmış olduğu olaylarla tek başıma mücadele ediyorum diye kendinize sorabilirsiniz. Ama bu dönemde bireysel olarak da hareket etmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Şimdi arzularınızdan dolayı kendinizi bastırmışsınız ama arzularınızı ihmal etmeyin. Sanki kendinizi küçük düşecekmiş gibi hissediyorsunuz ki bunu yapmayın. İyice kendinizi em, alta çekmişsiniz. Yani bu bana göre şudur, kendinize acımaktır. Kendinize bir an önce acımayı bırakacaksınız. Arzularınızı ve eğlencenizi de gerçekleştireceksiniz. Eğlence nedir? Neyi seviyorsanız, müzik mi dinlemek istiyorsunuz, spor mu yapmak istiyorsunuz? Bunları ihmal etmişsiniz. Ee, bunun için bir an önce kendinizi toparlayın. Lütfen kararlarınızı da verin. Kendinizi bastırmayın, arzularınızı bastırmayın. Onu, e, eğer bunları yapıyorsanız kendinizi aklımdaki kişiye karşı yetersiz hissediyorsunuz. Çünkü aklımdaki kişi kendi istek ve arzularını gerçekleştirmek için arkasını dönüyor ara ara size ve siz sadece kilitlenmiş gibi, hapisteymiş gibi hareket ediyorsunuz. Bundan dolayıdır ki kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Ve aklımdaki kişinin yapmış olduğu tavır ve davranışlarından dolayı da e, kendi değerlerinizi yargılamaya başlamışsınız. Hani benim öğrendiğim şeyler e, bunlar değildi. Bana bu, bu, bu sözleri verdi ama şu an aksi davranışlar yapıyor ve benim anlattığımı farklı bir şekilde anlıyor e, ve bana zarar veriyor bu tavır ve davranışları. Bir de dedikodusal boyutta var tabii ki. Bu da hiç hoş değil. Unutmayın ki dedikodular her daim karşımızdaki kişilere zarar veriyor, ilişkimize zarar veriyor. Bu illa aşk olmasına gerek yok. Aile ilişkileri, arkadaş ilişkileri farkında olmadan birbirinize zararlar veriyorsunuz. Bundan dolayıdır ki ilişkilerinizi de gözden geçirme gereksinimi duyacaksınız. Peki aklımdaki kişi an itibariyle neler düşünüyor sizinle ilgili?
Bu beraberlik biraz sorunlu bir beraberlik olmuş olduğunu gösteriyor. Bu beraberlikte hala bitmemiş olan duygular da varlığını gösteriyor. Size karşı sinirli, kendisinin de duygu ve düşüncesi diyor ki birazcık kendine eğer toparlayabilirsen, depresyondan çıkıp kafandan bir sürü şeyi geçirmezsen, bunda da beni suçlamazsan ben seninle beraber devam etmek istiyorum diyor partner. Ama lütfen önceki söylemiş olduklarımı dikkate alıp kendinizi toparlarsanız neden olmasın? Eğer kendinize olan güveninizi yukarıya çekerseniz, ajitasyondan çıkarsanız aklımdaki kişiyle bir süre daha beraberliğiniz devam edecek ama siz bu ilişkiyi epeyce bir gözden geçireceğiniz gibi aklımdaki kişi de bu ilişkiyi gözden geçiriyor. Bakın, eğer diyor yıpranmayacaksan, beni yıpratmayacaksan, beni olduğum gibi kabul edeceksen, ajitasyonlardan çıkacaksan ben seninle beraberim diyor.